Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, şu an eski mahallemdeyim. Yani Antakya Armutlu'dayım. İncin top oynuyor. Komşularımdan hiçbir Allah'ın kulu yok. Çevremde hiç kimse yok. Şu an tek başımayım mahallede. Sadece gördüğünüz gibi ara ara arabalar geçiyor. Şöyle. Komşularımdan hiç kimse yok. Şu sokakların haline bakar mısınız? Ve birkaç eşyam kalmıştı. Köyde kullanabileceğim lazım olan bazı şeyler çıktı. Söküp söküp götürmek zorunda kalıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sanırım dış cepheden daha önce hiç göstermemiştim. Gördüğünüz gibi bütün bu taşlar yukarıdan düştü. Bu gördüğünüz molozlar, taşlar hepsi yukarıdan düştü. Şöyle bu eşyaları söktük. Geldiğim andan itibaren ağlamamak için kendimi telkin etmeye çalışıyorum. Gülmek için bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Ama çok zor. Şöyle gördüğünüz gibi evin girişi bu. Yukarı çıkmayacağım çünkü bazı eşyaları indirdik. Eşim bir yere kadar uğradı. Söz ver dedi bana, tek başına ev içeri geçmeyeceksin. Arkadaşlar biz anında, deprem anında çıksaydık evden bütün bu taşlar başlarımıza düşecekti. Bütün molozlar böyle merdivenler, bu gördüğünüz balkon kenarları ta yukarıdan aşağıya kadar düştü. Şöyle levhalar halinde. Bunların başıma gelebileceğini bildiğim için ben asla anında çıkmadım. Çok sevdiğimiz bir asma bu. Ben eşime söz verdim diye içeriye geçmeyeceğim. Sadece yukarıdan böyle dışarıdan göstermeye çalışacağım. Bu da bizim apartmanımız. Biz demirleri sökmedik mahsus. Çünkü hırsızlık kol geziyor, yağma kol geziyor. Bir sürü eşyamızı yağmalamışlar. Onun için daha demir kapıyı sökmedik. Bunları da, demir pencereleri de sökmedik. Hırsızlara fırsat vermeyelim diye. Şu ana kadar yanımdan en azından 5 tane kamyon geçti. Eski alıyor, demir alıyor, bilmem o bahaneyle eve geçiyorlar. Arkadaşlar gece birisi gelmiş.
Sanırım kolluk kuvvetleri üşümüşler. Bir kapı bulmuşlar yazık. Burada yakmışlar. Bu da yan komşumuz. Kendisi Almanya'da, hiçbir şey çıkarmadı evinden. Gelmedi de. Ama demir kapı kilitli. Hiç kimse geçemez. Onun için çok güvenli bir ev. Şöyle. Her tarafı kilitli. İşte köyde lazım olabilecek şeyleri söküp söküp götürüyoruz. Uyduruk da olsa kendi yaşam alanımızı düzeltmeye çalışıyoruz. Bu da garaj kapımız. Bu da sürekli içine oturup kahve içtiğim terasım. Gel de dayan Vehibe. Bakın duvar komple yıkılmış. Şöyle. Sadece çevresinde dolanabiliyorum. Çünkü eşime söz verdim tek başıma içeri geçmeyeceğim diye. Her tarafı yıkık dökük. Bazıları elbiselerini seçip seçip buraya atmışlar. Zeytin ağaçlarımız. Nar ağacımız. Bu sene çok üzüm var ama yiyemeyeceğiz. Herhalde yiyemeyeceğiz. O zamana kadar sökülür herhalde. Evi indirirler. Çok kıymetli bir limon ağacımız vardı. 7 veren. Şu ana kadar da içinde limon var. Evet. Ne diyeceğim bilmiyorum. Hiç konuşamıyorum. Konuşmak da istemiyorum. Burası da kaynanam tandır yapmıştı. Duvarın arkasından göstereceğim. Kaynanam burada tandır yapmıştı. Ekmek yapıyordu. Harabe. Gördüğünüz gibi harabeye dönmüş. Dediğim gibi mahallede hiçbir Allah'ın kulu yok. Kamyon geldi. Burada bir tane bindallı ağacım var. Onu söküp köye götürmek istiyorum ama mümkün değil. Neyse öbür tarafa döneyim.
Her taraf harabe. Of. Hepsi yıkıntıda gidecek bunlar. Neyse sevgili dostlar, bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dilerim siz böyle bir felaket yaşamazsınız.